Bugün Kübirik markalı küpleri inceliyorum. En başta iki çarpı iki geldi benim arkadaşlar. Ee, Kübirik bakalım, bence dayanıklı. İyi de dönüyor arkadaşlar. Ee, çok vıcık vıcık değil, ne de çok sert dönüyor. Yani iyi bence arkadaşlar. Ee, bakalım. Çok kötü kokmuyor, çok iyi de kokmuyor arkadaşlar. Yani koklamanızı gerektirmiyor. Ben sadece alırsanız koku yap-, yapar mı diye, e, kokladım. Arkadaşlar bu bitti. E, şimdi biraz daha içlerine falan bakalım. Arkadaşlar bakın, içi şu şekilde yuvarlak. Şöyle şurada vidalar var. Buradan ayar yapıyorsunuz. Sıkılık ayarını falan. Ee, e, me-, ilk, ilk defa başladıysanız küpe alınabilir. Sıra Pyraminx'e geldik arkadaşlar. Ee, bu da iyi dönüyor. Böyle çok vıcık vıcık değil. Ama kendi durarak, durdurarak dönüyor. Bu yüzden e, iki çarpı ikiden biraz daha iyi arkadaşlar. Sanki mıknatıslıymış gibi hissiyat veriyor. Hmm, vurunca böyle çok tok bir ses geliyor. Bu da ne çok güzel kokuyor ne de hiç kok ne de çok kötü kokuyor arkadaşlar. Ee, yani bu da iyi bence. Yani ilk defa başladıysanız alabilirsiniz. Ama ilk defa başlamadıysanız, yani evde zaten profesyonel küpünüz, küpleriniz varsa almanıza gerek yok arkadaşlar. Ee, arkadaşlar eğer küp çözmeyi bilmiyorsanız istiyor, isterseniz ben size küp çözmeyi öğretirim. Bu da çok güzel bir küp bence. Bunu da iç mekanizmasına bakalım arkadaşlar. Bakın şöyle şurada bir yuvarlak var. Şöyle, şöyle şurada pek belli olmuyor, bir dakika. Hı. Arkadaşlar bakın. Şu şurada içinde yeşil bir şey var. Bir dakika, burası yeşil olduğu için pek belli olmuyor. Hı. Arkadaşlar bakın, içinde yeşil mekanizma var. Şimdi bunun sıkılık ayarlarını şöyle şuradaki şeyleri çıkartarak yapıyorsunuz. Bakın arkadaşlar, burada da vida var. Bu da dönmesini sağlıyor. Geri takmak için de şunun içindeki şu buradaki çıkıntılı olan yerlere bu buradaki delikleri takacaksınız. Ben takıyorum hemen arkadaşlar. Bence bu küpte alınabilir arkadaşlar ve öbür küpe geçelim. üç çarpı üç. Arkadaşlar benim üç çarpı üç çözmeyi öğrendim ama en kolay iki çarpı iki, sonra da Pyraminx. En zoru da e, dört çarpı dört. Arkadaşlar şimdi bakalım bu sert. Bu da çok tok bir ses geliyor.
Bu da ne koklamanızı gerektiriyor ne de koklamayın yani. Ben koku yapar mı yapmaz mı diye e, kokluyorum. Arkadaşlar bir de e, linkini koyarım almak isteyenler varsa. Yani bence alınabilir. Bu arada sponsor falan almadım. Gittim kendi paramla aldım. Şimdi hemen bunu da çözelim. Ondan sonra şeyini göstereceğim arkadaşlar. İç mekanizmasını göstereceğim. Yani iç mekanizmasını dediğim e, bu orta şey kapaklarını açan vidalama sistemi, vidasını göstereceğim yani. Arkadaşlar gördüğünüz gördüğünüz gibi bitti. Bakın şu şuradaki orta kapağı açtım. Zaten çok zor çıkmıyor arkadaşlar. Bakın vida burada var. Şimdi bir orta kapak, orta kapağın yani şu kenarını çıkartıp iç mekanizmasını göstermek istiyorum. Arkadaşlar çıkardım. Bakın burada da yeşil. Burası da yeşil arkadaşlar. Yani bu da böyle. Bunu takayım arkadaşlar. Bunu taktıktan sonra dört çarpı dörde geçeceğiz arkadaşlar. Bir dakika takamıyorum. Arkadaşlar ben bunu takıp geliyorum. Arkadaşlar takamadım. Siz çıkarmayın. Ben sadece iç mekanizmasını göstermek için e, çıkardım. Arkadaşlar bu da dört çarpı dört. Bu da öbürlere kadar iyi dönmese de iyi dönüyor arkadaşlar. Bu da çok sağlam arkadaşlar. Bu da kokmuyor. Arkadaşlar bunu çözmeyeceğim. Yani bozmayacağım. Çünkü çözmesi bir hayli uzun sürüyor benim için. Ben o kadar iyi küp çözmüyorum arkadaşlar. Ee, şimdi bir dakika. Arkadaşlar bakın. Bir dakika. Şöyle bu da yuvarlak. Bir dakika. Arkadaşlar bu çıkmıyor ama vidasını gösterebilmişimdir inşallah. Yani bunu da alınabilir. Ee, yeni küpe başladıysanız. Ee, eğer yeni başlamadıysanız almanıza gerek yok zaten. Arkadaşlar bu videom bu kadardı. Hmm, İzlediğiniz için teşekkür ederim.